İşte bulunduğumuz bölge Doğanbeyli bölgesi. Burada yazlık siteler var. Bir tarafta arkada gündüz saatlerinden beri başlayan orman yangını bazı bölgelerde devam ediyor. İşte bulunduğumuz bölge Doğanbeyli bölgesi. Burada yazlık siteler var. Bir tarafta arkada gündüz saatlerinden beri başlayan orman yangını bazı bölgelerde devam ediyor. Bu bulunduğumuz bölge denize daha yakın olan bölgede de yazlık sitelerin olduğu alana da ne yazık ki sıçramış durumda ve işte demin arkadaşlarımızla konuştum. Saat 7 civarında akşam buradan ilk ihbar geliyor ve itfaiye araçlarımız o saatten beri müdahale ediyorlar. 20 civarında yazlık evin yandığını, birkaç tane aracın yandığını şu an için söylediler, tespit etmişler.
Genel durum nedir peki? İnceleme şansınız oldu mu başkanım diğer mahallelerde?
Tabii yani şöyle oldukça büyük bir yangını geçiriyoruz ve sonlarındayız. Bu yangının bu kadar büyümesinin sebebi tamamen çok kuvvetli rüzgar. Yani ormanda başladı, Kuyucak bölgesinde ve oradan her tarafa doğru yayıldı. Şiddetli rüzgardan dolayı havadan da müdahale yeterli olamadı. Karadan yapılan müdahaleyle de bir yere kadar yavaşlatılabildi. Ama sevindiğimiz şey Payamlı Köyü, Orhanlı Köyü, işte Cumhuriyet Mahallesi gibi yerler ciddi tehdit altındaydı. Hani bunları korudu arkadaşlarımız. Yani yarın rüzgarlı hava bir miktar daha devam edecek diye gördük, okuduk. Ondan dolayı orman yangınına müdahalenin etkili bir şekilde devam etmesi ve tamamen sönene kadar çalışmanın devam etmesi gerekecek. Ama şu an için yerleşim yerlerini büyük ölçüde kontrol altına almış durumdayız. Riskli gibi görünen bir yer yok. Şu anda bulunduğumuz Doğankent sitesi de en fazla hasar almış yer ne yazık ki.
Çok teşekkür.